Meksika Grand Prix'sinde konuşacak çok şey var. Ama bu hafta özellikle konuşmak istediğim pilotlar ilk 6'daki pilotlar. Yani o alıştığımız panik görüntüsünden çocuk çıkmış. Ama turları kusursuzdu. Startı çok iyi aldı. Biz detayları çok fark etmiyoruz mesela ama start alırken bir anda sağa doğru yönelip Hamilton'a tow vermesi hem o birinci virajdaki kaosa sebep oldu hem de virajı birinci dönmesi de sebep oldu. İşte de çok iyi bir yarış temposu ve 30 saniye fark. Hani araç iyi, okey. Ama iyi aracın hakkını da bu şekilde vereceksin abi. Şu noktada sevmesek de yani tebrik etmek lazım. Verstappen'in hayvani bir stinti vardı. Pistin mediumlara baştan itibaren uymadığı çok belliydi. Ama buna rağmen çok iyi bir ilk stint geçirmiş aslında. Diğer takımlar zorunlu pit stopunda medium'a geçtikten sonra daha hafif araçla hani şu istikrara bak. Bence buna eklemem gereken hiçbir şey yok. Senin bu hafta mesela 3. bitirme gibi bir hakkın olmamalıydı. Safety car olmasaydı 2 idi. Kısaca Bearman. Çocuk Ocon'u tokatlıyor ya. Bu çocuk yılın çaylağı değilse yani gidin kapatın kendinizi eve. Hadjar olduğunu düşünmüyorum. Hollanda'dan önce de dedim bunu. Hollanda'dan sonra da demeye devam ediyorum. Hamilton'a ırkçılık yaptılar. Onu da kısaca bir kişi. <laughs> Piastri konusuna da gelirse ben hala buradayım diyor gerçekten o da. Şampiyona liderliği gitmiş olsa da bence inanılmaz kötü bir hafta sonu geçirmedi. Piastri adına mesela sonraki 3 yarışta sadece bir galibiyet alması bence şampiyonada psikolojik üstünlüğü biraz ona verecek. O yüzden bugünkü bakış açısıyla Norris böyle şampiyon olacak gibi gözüküyor ama bu dinamiklerin çok hızlı değiştiğini unutmamak lazım.